Yaptım.
Tamam, dene bakalım. Bak kırmızı yanıp sönüyor. Yaklaşırsan diyor çok fena olacak diyor. Yaklaştı, hop.
Ömer bir operatör mü ekleyeceğiz? Kafam karıştı.
Bravo. Operatörlere gel bakalım.
Operatörler tebrikler. Şu denemede.
Bildin. Hatırlıyor musun? İki tane farklı şeyi birleştirmiştik. İki kelimeyi. Bak aşağıda.
Evet, Baran şu o burada.
Aha. Ne oluyor burada? Dönüş yönleri, dönüş sayıları vesaireleriyle ilgili yorumda bulunabilir misiniz?
Birinde saat yönüne döndürdüğümüzde diğeri saat yönünün tersine dönüyor.
Bravo. Aynen öyle.
Hocam programın en başını göstermediniz ki.
Yok artık hocam.
Hocam vallahi gerçekten çok güzel çiziyor.
<laughs>
Hocam bu programın fotoğrafını çeksem olur mu ya? Gerçekten.
Tek tabii.
En başa koyup şunu
Ah, aynen öyle. Bravo. Bak çözdüm bile kendin. Geri 60 piksel hareket ettir diyeceksin.
attım. Heh, bitti.
Peki. Dönüş sayıları ile ilgili bana ne söyleyebilirsiniz? Bu 40 dişli, bu da 8 dişli.
40 dişle bir kere dönünce 8 dişle 5 kere dönüyor.
Selin, sen sebebini söyleyebilir misin?
Öğretmenim çünkü biri 8, biri 40 dişli.
Evet.
Normalde bölme işlemiyle olan bir şey.
Evet. Yani niye böyle oluyordu? Bu 40 dişli bir tam tur attığı zaman ikisinin birleşim noktasından, birbirlerine temas ettikleri noktadan 40 tane diş geçiyor. Tık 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 tık. Bu 40 tane geçiriyor. Bunun da aynı sayıda geçirmesi gerekiyor ki dönebilsin. Bu 8 dişli 40 tane diş geçirebilmesi için oradan 5 tur dönmesi gerekiyor. Şimdi sayalım bakalım. Ben bunu bir kere çevireceğim. Diğerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5.